Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan günaydınlar arkadaşlar. Eşimle sonunda sahile geldik. Ama nasıl geldik? Yaren'i okula bıraktık. Ve yürüyüş yapacağız. Bakın şurada Yunus var galiba. Hızlı hızlı gidiyorum. En sevdiğim vallahi Yunus var. Durun. Size de çekeyim bir saniye. Bakayım çıkacak mı? Ana ben geldim gitti mi ne? Dün de vardı çarşı tarafında. Barış gitti. Tüh. Yakalayamadık. Ama güzelliği görüyor musunuz? Yaren'i bıraktık. Bu Carrefour'un oraya geldik. Planladığımız gibi böyle kahvaltıya gelemedik ama onu da yaparız inşallah bir dahaki geldiğini eşimin. Haftaya yine gelecek ya. Şimdi şöyle sahile doğru gidelim. Bu plaja hiç gelmedim. Şimdi Barış'a diyorum ki acaba burası derin mi? O da diyor ki Yeşo sizin buralar hep derin diyor. Zonguldak çok derin yani, bizim deniz şey gibi değil. Ege, Marmara, Akdeniz gibi değil. Ay Yunus'u kaçırdım ama ya. Ne güzel değil mi? Tertemiz. Soğuk mu bakayım? Şimdi düşermişim. Kayboldu. Ha orada. Orada. Neyse çekemedim size. Buralarda oturanlar, resim çektirenler.
Ha?
Üç tane var. Değil mi?
Evet.
Ama ben <laughs> kamerayı açınca işte çıktı.
Aa işte bak. Bir orada var.
Ay.
Biraz solda şimdi bak bir tane çıkacak.
Çok severim ben Yunus.
Aslında çok ilerlerde de var Yeşim. Aa.
Nereden gelmiş bu kadar?
İlerlerde falan çok. Bir sürü.
Ay, ay evet gördüm Barış.
Yeşim çok var.
Böyle çok gelmez.
En az sekiz on tane var.
Evet şimdi eşimle çıkıyoruz. Ben nefes nefese kaldım. O da kiloyla alakalı sanırım. Ama güzeldi. Buraya bile kahvaltıya gelinebilir. Atatürk'ümüzün, bayrağımızın güzelliği. Daha önce burada oturmuştuk böyle.
Şimdi Yaren'i alacağız da daha zaman var. Eve gitmeyelim dedik. Bakın soğan üç seksen dokuza düşmüş. Soğan alacağım. Çilek de böyle kırk T L'den yirmi T L'ye düşmüş de kırk T L ne kadar pahalı. Bu ara muzlar çok pahalı da şu an görmüyorum. Gerçi bu yerli muz. Bizim çileğimiz, eriğimiz var. Kiraz da çıkmış Barış ama acaba bu ne kadardır? Hamile olan arkadaşlar inşallah canınız istemez vallahi pahalıdır. Heh.
İster misin?
Soğan alacağım. Ah siz benim tipimi görseniz eşofmanlarla böyle saçım başım dağınık ev haliyle çıktım. Bir de Migros'a geldim. Ben Yaren'i bırakıp böyle sahilde yürüyüp geliriz sandım. Ama eşimle çıkınca öyle olmadı. Şöyle iki kilo kadar alayım. Taze soğan bir de severim. Ama bir taraftan alıyorum, bir taraftan boşaltıyorum. Şimdi buradan dönüşte anahtarı bulursak işlerimiz var bakalım. Şimdi buradan bir tane otuz altı yirmi beşten otuz bir doksana inmiş. Olmazsa olmaz Domestos.
Kullanıyorum. Çok güzel.
Activex'lere bak. Hangisi? Bunu biz en son Yozgat'ta kullanıyorduk. Sen nerede kullanıyorsun onu?
Onu ben böyle yüzey temizleme için fıs fıs hemen şey yapıyorum. Hemen çıkartıyorum bütün lekeleri.
Vallahi.
Bir de parlıyor yani.
Oo. yirmi altı beş yüz Activex. O pahalı. Hmm. Artık evin oldu da bakıyorum bana şey veriyorsun. <laughs> Evet, şimdi Migros'tan çıktık ama hala Yaren aramadı. Okulun orada bekleriz, olmaz mı? Böyleyim.
Ha, hadi çay içelim ya.
Nerede? Orada mı? Tamam, orada çay içelim. Gidiyoruz. Bugün Barışcığımın arabasıyla geldik. Çizik zannediyorum. Artık arabaların her tarafını şey gibi kontrol ediyorum. Saat bir buçuk oldu arkadaşlar. Eşimle kızım beni eve bıraktılar. Onlar tekrar baba kız dışarı çıktılar. Yaren'e babası yemek ısmarlayacak. Beni eve bırakın dedim. Üstüm başım çok kötüydü. Hem de dedim evi süpüreyim. Kaç gündür evi süpürmedim. Erkenden çıktığımız için yoruldum. Okulun orada bayağı bir oturduk. Yaren'i bekledik. Gülcancığım vardı eşiyle beraber. Onlarla da güzel sohbet ettik. Vakit nasıl geçti anlamadık. Geldim geleli de hiç görmemiştim Gülcan'ı. Öyle işte arkadaşlar. Şimdi bu aldıklarımı yerleştireyim. Normalde biliyorsunuz ben çekme helva diyecektim. Tövbe estağfurullah. <laughs> Çekme kahve alırım ama Zonguldak'a geleli çekme kahveler bana çok acı geliyor. Mehmet Efendi de acı geliyor. yüz birin şokun kahvesini dediniz. Hepsini denedim. Bilmiyorum, hiçbirini beğenmedim. Dibek kahvesi diyenler de var. Makineyi bugün siftah yapacağız inşallah. Neyse bunları yerleştireyim. Evimi süpüreyim. Daha sonra da bakalım sizlerle nerede buluşuruz.
Evet, halım da kurudu dünden beri balkonda. Bunu yıkamıştım. Nedense makine sulu bıraktı. O yüzden buraya astım. Mis gibi kurumuş. Birazdan alacağım. Ve buralara bir su dökeceğim. Bayağı bir kötü durumda. Hava mis gibi. Ama ondan önce ne yapacağım? Bir kahve keyfi yapacağım. Evi süpürdüm. Toz da aldım. Silmesi kaldı. Kapılar falan böyle açık. Camlarımı hiç görmeyin. Normalde böyle kuş pisletmez. Bu sefer kuş pisletmiş. Şuracıkta oturayım. Şöyle bir kahve keyfi yapayım. Dediğim gibi saat iki buçuk. Ondan sonra da inşallah bakın yapıştı. Neyse şöyle alayım. Ondan sonra da evi hızlı bir şekilde silerim. Benimkiler dışarıdan gelirler bakalım. Şimdi eve bakmaya geldik. Şöyle kocaman bir arası var. üç artı bir olduğu için benimkinden çok büyük. Vallahi bunlar kimin ben de bilmiyorum da. Şimdi ben size söyleyeceğim. Bir altı bizim ama dolu olduğu için buraya bakıyoruz. Burası hiç kullanılmamış. Ankastre aynı. Bu da yine fırın <laughs> yok. Dolabı fark ediyor musunuz? Dolap böyle arkadaşlar. Siyah değil yani. Ha, şuraya bir tane daha yapılabilir mi? Evet, yapılabilir. Şuranın devamı yapılabilir. Evye daha büyük gördüğünüz gibi. Yani buranın mutfağı şöyle göstereyim. Daha büyük. Aynen, buranın mutfağı daha büyük. Balkon zaten manzara aynı. Burası dediğim gibi hiç oturulmamış. Aa Barış, bu balkon daha büyük. Buraya masa sığar. Bakmadı balkona bak. Benim evde yan blokta. Buranın manzarası zaten manzara aynı. Ama mutfak gerçekten güzel. Bu arada söyledim mi? Benim binamdayız. Söylemedim tabii heyecandan. Şimdi mutfak hoşuma gitti. Şöyle hoşuma gitti. Benimkinden büyük arkadaşlar. Yine söyleyeyim. Bakın. Şimdi oralara gidelim. Birazcık bekleteceğim sizi. Işık yok tabii. Banyo aynı, yön farkı var. Yoksa dolapları her şeyi aynı. Bunun klozeti böyle arkada kalıyor. Daha sonra burada bir oda var. Benim odalar gibi değil, daha kare bakın. Bizim oda daha uzunlamasına sanki. Yani güzel güzel. Böyle burası da üç artı bir. Burası yatak odası. Hala bir şeyler var <laughs> görüyorsunuz. Evet, yatak odası da böyle. Dediğim gibi manzara farkı yok zaten, aynı. Ön kapanma olasılığı yok. Bir de burada ebeveyn banyosu var. Onu da göstereyim. Ay burada çok iş var. Gerçi biz alırsak burası değil, bir alt kat. Bu da ebeveyn banyosu. Bu şekilde. Evet, benim evin aynısı ama üç artı biri ve daha büyüğü gördüğünüz gibi. He, salonu göstermedim.
Bir saniye salonu. Salonu da çekeyim. Salon böyle. Fark ettiniz mi? Girişten durun bir dakika. Burası mutfak. Böyle geldiğinizde salon. Salon büyüklüğü aynı. Mutfak balkonu büyük, gördün mü? Sen bakmadın. Evet, böyle. Bakalım artık. Okan abiyle bir konuşalım.
Salon da büyük mü?
Sanki bir tık üç artı bir olduğu için ya mutfağı beğendim. Sadece oraya iki dolap eklenebilir, değil mi?
Evet.
Bir alt katıymış. Bir alt katta da çok manzara fark etmez. Aynısı Barış. Evet, böyle arkadaşlar, bakalım. Hayırlısı. Eve baktık geldik arkadaşlar. O kadar acele çıktım ki inanın sizlere ev bakmaya gidiyoruz bile diyemedim. Yaren'le Barış dışarıdaydılar. Onlar geldi. Hadi hemen çıkıyoruz dedi Barış. Hemen yan bloğa gittik, eve baktık. İlk önce şunu söyleyeyim. Biliyorsunuz daha önce sıfır daire bak. Yani ben o evi beğenmiştim. Sizler de birçoğunuz beğenmiştiniz ama biliyorsunuz ki ev alırken konum da çok çok önemli. Bayağı buralar gibi değil. Birazcık daha sessiz kalıyor oralar ama tabii ki zamanla ne olur bilmiyorum. Ha bir de bu işler nasip kısmet tabii ki. Şimdi buraya baktık ama olacak diye bir şey yok. Burası biliyorsunuz halamın oğlu yaptı. E zaten onun sayesinde ben burada oturdum. Şimdi tekrardan arayacağım. Normal fiyatı bir milyon üç yüz bin arkadaşlar. Artık bize en son ne olur? Hani ne kadar bir indirim yapabilir onu bilmiyorum. Evi beğendim mi? Evet beğendim. üç artı bir sizlere de çektim. Ara yeri bayağı bir büyük. Sadece şeyi beğenmedim. Kapıdan girdiğiniz gibi duşakabin gözüküyor ya, onu beğenmedim ama yapacak bir şey yok. E, sağlık olsun diyoruz. Bir saniye eşim arıyor. Barış aşağıya indi de bisikleti temizlemeye, ben de yanına gideceğim. Öyle işte evi beğendik. Dediğim gibi yani bizim baktığımızın bir alt katı boşalacakmış. Artık hayırlısı. Ben daha almadan Barış'a diyorum ki hemen o mutfak dolaplarını ilave yaptırırız falan. O da bir dur diyor. E, mutfağı benimkine göre daha büyük. Balkonu güzel, daha geniş, sizlere çektim. Zaten buranın konumu gerçekten çok güzel. Bugün Gülcan'la da okulda konuştuk. O da aynısını söylüyor. Yani diyorum ya, çevremdeki herkes aynısını söyledi. Evet, baktığınız ev çok güzel Yeşim abla ama o mahalle güzel değil yani. Mahalle arası olduğu için de de bura mı ora mı dersen tabii ki bura. Herkes aynı şeyi söylüyor ama burası da dediğim gibi bakalım nasip olacak mı? Ee, biraz bizi zorlar. Evet, bana yazan arkadaşlar var. Ee, çok uygun kaçırma diye, eğer bütçenize uyuyorsa kaçırma diyenler var. Bakacağız arkadaşlar. Araba zaten gidiyor. Yani salı günü büyük bir ihtimalle araba satılıyor. Allah'tan bir şey çıkmazsa öyle anlaşıldı. Ama ev işi bilemiyorum. Nasibimizde varsa olur. Böyle bakınca, beğenince de böyle bir şey oluyorum, hani acaba olacak mı olmayacak mı? Barış Okan abiyle görüştü. Şimdi ben bir arayacağım. Tekrar bir fiyat soracağım. Hani en son ne olur, ne kadar inebilir? Artık hayırlısı. Hatta şimdi görevli arkadaşı gördük bu evlerle ilgilenen. O diyor ki eğer abla alacaksanız alın, bir kişi daha bakıyor bu eve diyor. Ve bu ev üç ay sonra kesinlikle bu fiyatı olmaz, bir buçuğu geçer diyor. Ona biz de yani eminiz de Bilmiyorum, nasip kısmet. Benim arabamın arkasında masamız vardı, sandalyelerimiz vardı. Onları yerleştirmiş. Hem onlara da bakayım. Unutmazsam sizlere de çekerim. Her şeyin hayırlısı. Rabbim isteyen herkese tabii ki kendi evinde oturmayı nasip etsin. Zonguldak'a geleceğim. Zonguldak'tan ev alacağım. Böyle bir hayalimiz yoktu tabii. Ama olursa da benden mutlusu olmaz yani. Nasip kısmet. Hatta bugün bir arkadaş demiş ki Yaren Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi'ni düşünmüyor mu demiş. Yani hiç belli olmaz. Bakarsınız burada kalırız, hiçbir yere gitmeyiz. Bakarsınız başka yerlere gideriz. Allah bakalım neler nasip edecek. Ama ilk önce Rabbimden her şeyin, evde olsa, okulda olsa, ne olursa olsun hayırlısını diliyorum. İnşallah hakkımızda hayırlısı olsun. Eğer karar verirsek, alabilirsek zaten sizlerle paylaşacağım. Alamazsak da söyle. Her şey nasip kısmet arkadaşlar. Bisiklet burada, geldiğimizde buraya zincirledik. Şimdi kilidi açtık. Pisliğini görüyor musunuz? E, Yaren'in zamanı yok. Ben de hiçbir şekilde bilmedim. Orada da var. Şimdi eşim şu paslanan zincirleri falan yağlayacak. Bisikletçi varmış ama Kozlu'daymış. Güzel yıkayacak. Tekrar sizlere göstereyim. Ben eve kadar çıkacağım. Anahtar alacağım. Arabanın anahtarını. Güle güle diyor. Aa, fenerim açılmış. Ben anahtarı aldım geldim. Barış temizliğe başlamış. Hiç de üşenmiyor ha maşallah.
Yok yok hiç üşenmiyorum.
Başkası olsa yapmaz çünkü yoruldu bugün. Üşenmiyor mu?
Yok yok hiç üşenmiyorum.
<laughs> Bunu yaptır da. Gerçi şey, tekerleri falan patlak değil değil mi Barış?
Yeşim'cim şimdi bende pompa var.
He.
Bilirsin itimaslıyımdır bu konularda.
Aa, evet evet.
Tedbirliyimdir.
O ne?
Hmm. O bir şey kopmuş, bakacağım.
Freni mi koptu? Neyi koptu?
Yok fren değil.
Vites mi? Ben çok severim bu arada bisiklet binmeyi. Acayip severim. Çok da düşmüşlüğüm <laughs> vardır.
Fren.
Çok pantolon yırtmışımdır. Bunu biz Batman'da almıştık. Soraçan'dan almıştık o zaman. Hatırlıyor musun?
Aynen.
yedi yüz elli idi o zaman, indirim yapmışlardı. üç yüz elliye düşmüştü.
Hı hı.
Bir beş sene oldu galiba Barış.
Yeşim beş sene oldu da çocuk kaç kere bindi de?
Sayılı. Batman'da bindi sadece. Yozgat'ta lojmanın önünde bir iki bindi, tamam. Şunlar bile kırılmış baksana. Onları çıkartsak ya. Dur bakayım. Aynen. Ay, toz içinde. Bence bunları çıkartalım.
Sana yardım.
He?
Yardıma ihtiyacım var senin.
Öyle mi? Bis- bisikleti mi tutacağım?
Senin pardon. Senin yardımına ihtiyacım var.
Tamam, kamerayı kapatayım. Ben çorba yapacaktım bir de. Bunların güzelliğine bakın. Eşimle yürüyüşe çıktık. BİM'e gideceğiz şöyle. Dün papatyalı bardaklar vardı ya. Çaktırmayın, onlara bakacağım. Almadım ama aklımda kaldı. Şimdi yürürken size de çekeyim dedim. Bunlara bayıldım. Ey kurban olduğum Allah. Ey kurban olduğum Allah. Güzelliklere bakın.
Evet, şimdi en son ne çekmişim diye baktım. Çiçekleri çekmişim. Eşimle beraber BİM'e gideceğimi söylemişim. Bir BİM değil kaç BİM gezdik inanın hatırlamıyorum. Buradan Kozlu'ya indik. Üstüm başım saçım perişan bir haldeydi. Dün öyle bir gün geçirdim yani. Neyse bir sürü BİM gezdik. Bardakları bulamadık. Barış da dedi ki madem çok beğendin niye almadın o gün dedi. Gerçekten o benim kısmetimdi ama artık nasip değilmiş. Yapacak bir şey yok. Bazen böyle hani abartmayayım, fazla almayayım diyorum. Ama eve gelince de pişman oluyorum. Fiyatı da çok güzeldi. Kendisi de çok güzeldi. İnşallah yine gelirse alırım ama kısmet. Bardaktan çok ne vardı? Onun papatyaları hoşuma gitmişti. Eşimle de yürüyüş yapmış olduk. İyi de oldu. Sonra eve geldik. Güzel İskender yaptım. Çorbamız vardı, sarmamız vardı, salata yaptım. Karnımızı doyurduk. Allah'ımıza şükürler olsun. Ve bugüne geldik. Bugün tekrar eşimle çarşıya gittik. Hatta vlog başlattım. Onu bir gün sonra izleyeceksiniz. Artık neler çektim bilmiyorum da çok uzun uzun çekmedim. Ablamlar da A V M'deymiş. Tesadüf beni aradı. Ablamlarla buluştuk. Onları geldik aldık. Yani A V M'den aldık. Eve falan getirdik derken bu akşam bize çaya gelecekler. İnşallah çekim yapabilirsem yarınki vlogda ablamları da izlersiniz. Öyle işte arkadaşlar. He, eve baktık biliyorsunuz. Buradaki eve baktık. Ee, şimdi bugün eşimle diğer eve de baktık. O diğer evi görmemişti. Sadece böyle internetten bildiği kadarıyla. E, bakalım nasıl olur nasıl biter bilmiyoruz. Hayırlısını diliyoruz tabii ki. Olursa da hayırlısı, olmazsa da hayırlısı. Öyle arkadaşlar. Burada da kapanışımı yapayım. Videom böyle olsun. Evet, inşallah her zamanki gibi severek, keyif alarak, sıkılmadan izlediğiniz bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Herkese güzel bir hafta diliyorum. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız. Allah kısmet ederse yarın inşallah tekrar buluşuruz diyorum. Hoşça kalın.